La Liga'da yeni sezonun ilk haftasında Eibar Celta Vigo maçındayız. Celta Vigo etkili geliyor. Ceza alanında Nolito sonuç alamadı. Okay Yokuşlu ve Emre Mor 11'de başlıyor maça. Celta Vigo'da karşılıklı ataklar. Uzun bir top savunmadan ceza alanında Mendes sonuç alamadı. Yine Mendes ortaya çevirdi. Gol pozisyonu, top dışarı gidiyor. İki tarafında gole yaklaştığı anlar var. Uzaktan bir şut. Bu ataktan sonuç alamadı Eibar. Emre Mor ceza alanında şık hareketler, vuruşunda kaleci Dimitrovic. İki hamlede de gole izin vermiyor. Golsüz eşitlikle tamamlanıyor maç. Granada Atletik Bilbao buluşmasındayız. Ceza alanında kafa vuruşu, top ağlarda. Yangel Herrera, Granada 1-0 önde. Atletik Bilbao karşısında yine atakta Granada. İkinci gol arayışları top ağlara gidiyor. Luis Milla topu ağlara yolluyor. 53'te fark 2 oldu. Inigo Martinez'den sol kanat. Bilbao'da farkı azaltma çabaları, top direkten dönüyor. Maçı 2-0 kazanıyor Granada. La Liga'nın yeni takımı Cadiz, Osasuna'yı konuk ediyor. Orta alanda baskıyla topu kazandı Osasuna. Ceza alanı, gol pozisyonu, Adrian topu ağlara yolluyor. 1-0 önde Osasuna. Cadiz'de beraberlik arayışları. Orta geldi, arka alan, gol pozisyonu, top dışarıda. Pombo'yla sonuç alamadı Cadiz. Bu vuruşta da kaleci başarılı Herrera gole izin vermiyor. Cadiz yükleniyor. Ceza alanı dışından şut. Yine Herrera kalesinde devleşiyor. Uzun bir taç atışı, ceza alanı, gol pozisyonu, ikinci gol. Osasuna farkı 2'ye çıkartıyor Ruben Garcia'nın golüyle. Maçı da 2-0 kazanıyor Osasuna.
Alaves Real Betis'le karşılaşıyor. Betis hata, orta ceza alanı, kafa vuruşu, top kalecide kaldı. Joaquin kafayı vuran isim. Yine atakta Real Betis, uzaktan şut, top direkten dönüyor. Köşe vuruşu kullandı Alaves. Lucas Perez'in ortasında Claudio Bravo kalesinde gole izin vermedi. Canales'in serbest vuruşu, top direkten dönüyor. Betis'in gole yaklaştığı bir an daha, sonuç gelmedi. Bir ortada ceza alanı, yakın mesafeden şuttan sonuç gelmiyor. Betis yükleniyor ve golü buluyor. Tello 90+5'te galibiyeti getiriyor Real Betis'e. Valladolid Real Sociedad maçındayız. Mücadelenin ilk bölümünde Valladolid daha etkili, ard arda ataklar ev sahibi takımdan. Son anda kaleci topu dışarı tokatladı Alex Remiro. Sociedad geliyor bu kez. Ceza alanında şut, top dışarıda. Valladolid yükleniyor. Guardiola geriye doğru çıkardı, top ağlarda. Michel Herrero, dakika 39, 1-0 önde Valladolid. Beraberlik arayışları, top çizgiyi geçiyor. Roberto Lopez'in golü. Mücadele 1-1'lik beraberlikle tamamlanıyor. Villarreal Huesca maçındayız. Villarreal ata, Chukwueze ortaya çevirdi. Ceza alanı, Gerard'ın vuruşu kaleciden dönüyor. Unai Emery görüntüde. Konuk takım geliyor. Huesca gole yaklaştı bu kez, sonuç gelmedi. Yine atakta Huesca, ceza alanı, şık vuruş, top ağlarda. Maffeo'nun golüyle 42. dakikada Huesca önde. Villarreal beraberlik arıyor. Ceza alanında penaltı beklentileri var. Ve maçın hakemi VAR'ın uyarısıyla penaltıya gidiyor. Gerard Moreno maça eşitliği getiriyor. Bir birlik beraberlikle tamamlanıyor maç. La Liga'da ilk haftanın kapanışında derbideyiz. Valencia Levante mücadelesindeyiz. Levante maçı hızlı başlayan taraf. Henüz ilk dakika Morales topu ağlara yolluyor.
Maça golle başlıyor Levante. Köşe vuruşu kullanıyor Valencia. Orta geldi arka alan Gabriel ve beraberlik golü. 12. dakika Gabriel'in golüyle beraberliği buluyor Valencia. Levante hata. Şık hareketler, ceza alanında şut ve gol. Morales bir kez daha sahnede. Valencia ilk yarı bitmeden beraberlik için yükleniyor. Yerden bir pas, ceza alanı beraberlik golü. Maximiliano Gomez. 39'da maça eşitlik geliyor. İkinci yarıdayız. Ani atak şansı Valencia adına. Guedes yerden bıraktı. Ceza alanı, gol pozisyonu, top direkten dışarıda. Musah'la sonuç alamadı Valencia. Yine geliyor Valencia, ceza alanı, kontrol ve vuruş çok klas. Manuel Vallejo topu ağlara yolladı. 75'te 3-2 önde Valencia. Maçta son anlar. Valencia'da dördüncü gol yine Vallejo'dan. Maçı 4-2 kazanıyor Valencia.